Tamam. Çalıları alsana oradan. Çalıları.
Hadi Utku, hazır mısın? Necati, kalkıyor musun? Tamam, dur bekle. Hadi Utku, çekin çocuklar bu tarafa. Hadi Utku, hazır olunca çek. Aslanım koş. Koş, sakın durma. Sakın durma, frenleri bırakma. Evet aslanım benim. Koçum Utku, yürü. Çığlık at, çığlık at.
Baba çekil.
Utku sola, sola, sola. Sola. Sola, oraya girme.
Yürü Utku abi. Yürü Utku abi. Süper ya. Baba sağ kol. Sağ kol.
Temiz, temiz. Temiz Necati, çık. Çık, göğüs bas, çık. Göğüs bas. Frenler arkada.
Bravo baba. İkisi bir arada oldu be. Değil mi? İkisi bir arada. Meslek ha. Güzel. Güzel. Babam yanlışlıkla paraşütün üstüne düşüyordu.
Utku sola, sola. Sola. Sola dön, sola.
Ha şurada şurada gör. Ersin abi.
Utku sola.
Ah be. Necati abi şu mu?
Necati Torun ve Utku Bulut. Aferin koçum. Aferin sana aslanım. Çok güzel. Çok güzel oldu. Aferin sana. Temiz bir iniş yaptın. Çok güzel.
Tamam çok güzel indi ikisi de abi.
Evet.
Ama biraz denize mi gitti o? Şey
Yok.